Hoş geldiniz. Çok değerli izleyicilerimiz, Aile Bakanlığı Ödünç iki bin T L para yardımı e, yapma durumu söz konusu değerli izleyicilerimiz. Şimdi bu konuda sizlere bilgi vermek üzere karşınızdayım. Yayınımıza hoş geldiniz. Aile Bakanlığı Ödünç iki bin T L para yardımı nedir? Nasıl alınır? Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından bu yıl ilk defa hayata geçirilecek ödünç para sistemi aynı gün, aynı gün sistemi gibi günü geldiğinde ailelerden geri ödenmesi şeklinde ödemeler yapılacak. Biliyorsunuz e, altın günü yapma geleneği vardır biliyorsunuz değerli izleyicilerimiz bizim toplumumuzda. Bu sisteme benzer bir sistemle e, borç para alma durumu söz konusu. Aynı gün sistemi gibi günü geldiğinde ailelerden geri ödenmesi şeklinde ödemeleri yapılacak. İhtiyaç sahibi aileler için bir nebze olsun rahatlatacak olan bu sistem ile gün yapar gibi ödemeler toplanacak ve kişinin ödeme zamanı geldiğinde ihtiyaç sahibi önceden almış olduğu paranın geri ödemesini yapmak zorunda olacak. Bu sistem sayesinde ihtiyaç sahiplerinin günlük harcamalarını, taksitlerini, faturalarını ve borçlarını kolaylıkla ödeyebilecekleri ve geri ödemelerde zorluk yaşamadan hızlı bir şekilde ödeme yaparak sistemden yararlanacaklar. Başvurular ise yine bakanlığın internet sitesi üzerinden yapılacak. Ödünç para verme işleri hakkında kanun hükmünde kararname, bakanlığın ikraz yardımları yirmi sekiz on iki iki bin on sekiz tarih ve yirmi üçe elli sayılı Merkez Yönetim Kurulu kararı gereğince yardım yönergesinin sekizinci maddesi değiştirilerek sandık üyelerine istekleri halinde ödünç para yardımı yapılmaktadır. Buna göre sandık üyelerinin talep etmeleri halinde konut kooperatiflerine ortak olanlara, TOKİ veya belediyelerin toplu konut projelerine katılım gösteren ve kendilerine konut tahsisi yapan, yapılanlara kooperatif konutlarının veya toplu konutların inşaat seviyesinin yüzde altmışa ulaşması şartıyla konut edindirme yardımı verilir. Yine evlerinin yangın, sel, deprem, fırtına ve heyelan gibi tab- tabii afetlerden dolayı zarar görmesi durumunda konut onarımı yardımları yapılır. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Katıl butonuna basarak bizlere küçük de olsa destek veren tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum.